Değerli işçi emekçi kardeşlerim, hepinize hayırlı cumalar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Ben grup kurucusu ve yöneticisi İhsan Tatlı. Hepinize saygılar sunuyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, şöyle süreci böyle e, ufak bir özetle sizlere e, açıklamak istedim. Ne durumdayız? E, işleyiş nasıl olacak? Bu konuda ufak bir sizleri bilgilendirmek istedim. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bir taraftan yetkili sendikanın görüşmeleri e, var, devam ediyor. Bir taraftan da asıl e, beklediğimiz ve gözümüzün kulağımızın takip ettiği e, kamu çerçeve sözleşmesi. Çünkü asıl e, bizi ilgilendiren kamu çerçeve sözleşmesi. Çünkü yetkili sendikada kamu çerçevesinden gelen e, hakların birçoğunu e, ekleyerek toplu sözleşmesini imzalayacaktır. Şimdi değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi e, geçen bir görüşme yapıldı. O görüşmede hükümet kanadından biz teklif bekliyorduk. Fakat hükümet tarafı bir teklif getirmedi. Sendikalar tekliflerini sundu. Biz hükümetin sendikaların teklifine karşı e, işte biz de şunu verebiliriz, şu şu madde uygundur, bu maddenin şu kadarını verebiliriz gibi karşılıklı e, bir rakamlar bekliyorduk. Fakat bu rakamlar gelmedi ve bir görüşme yapıldı. Görüşmenin içeriği hakkında çok fazla bilgi gelmedi. Sadece bir diğer görüşmenin yirmi dördünde yapılacağı yirmi dört Nisan Perşembe günü saat ikide toplantı yapılacak. Bu kez büyük bir ihtimalle hükümet tarafından artık rakamlar gelecek. O zaman da işte rakamları görmüş olacağız. Hem hükümet tarafı hem sendikalar bir an evvel bunu yani bir Mayıs'a yetiştirmek istiyorlar. Tabi tabi bu istemekle değil. Sonuçta sendikaların da direttiği rakamlar var. Hükümetin de vereceği rakamlar var. Eğer e, orta bir noktada buluşursalar tabii ki imzalanır. Ama yani illa erken imzalanacak diye de e, hemen e, hükümetin dediği rakamlara imza atmak bizleri de memnun etmez. E, biz istiyoruz ki hem erken imzalansın hem istediğimizi alalım. Ama bazen bu bizim istediğimiz şekilde olmuyor. Dolayısıyla e, bir Mayıs'a kadar yetiştirmeye çalışacaklar. Eğer şartlar uygun giderse, tabii yetişmese süreç devam edecek. Bunun bir süresi yok. Mayıs'ta olur, Haziran'da olur, Temmuz'da olur. Ama tabii görüşmeler başladı. Bir an evvel imzalanması Herkes tarafından beklenen bir şeydir. E, kamu çerçevesi sözleşmesi imzalandıktan sonra hemen akabinde de yetkili sendika oradan çıkan haklarla beraber e, toplu sözleşmesini imzalayacaktır. Tabii yetkili sendikada her, her bakanlıkta bir yetkili sendika var. Her bakanlığın bir işleyişi var. O işleyişine göre de işçisine ekstra haklar alabilir. E, dolayısıyla yetkili sendika, Toley Sendikası da bakanlık adına TÜİS'le o da ayrıyetten bazı haklar için, bazı e, çalışma şartlarıyla ilgili çalışmasını yapıyor. Onlar da çalışmaların ve görüşmelerin olumlu geçtiğini söylediler, söylüyorlar. Tabii imzalanınca hepsini e, evrak üstünde göreceğiz. Yetkili sendikada sözleşmeyi imzalandıktan sonra önce kamu çerçeve sözleşmesi imzalanacak, sonra yetkili sendika sözleşmeyi imzalayacak ve daha sonra imzalanan sözleşme seksen bir İl Müdürlüğü'ne gönderilip geriye dönük bir Ocak itibariyle geriye dönük sözleşme imzalandığı tarihe kadar geriye dönük farklar hesaplanıp yatacak. Geriye dönük farklar da yemek farkı, yol farkı, aldığımız ikramiye, tediye farkı, hepsinin farkları, yevmiyelerin farkları, mesai farkları derken hepsi çıkacak zam oranına kadar göre hesaplanıp herkesin hesabına her il müdürlüğü ayrı ayrı ödenek isteyip hesaplamaları yapıp yatıracak. Ve bir sonraki ayda çıkan zam oranına göre de maaşın kaç lira olduysa o, o anki vergi dilimine göre maaşın yatacak. on beş Mayıs'ta yatacak e, ücretlerin hepsi yüzde yirmi vergi diliminde. Ama üzülerek söylüyorum da Haziran itibariyle de yüzde yirmi yedi vergiye girmiş olacağız. Bu yıl çok erken vergi dilimlerine girdik. Bundan dolayı da yüzde on beş verginin sabitlenmesini bekliyoruz. Ki Ocak'ta aldığımız maaşı Mart'ta, Nisan'da, Haziran'da alalım. Ee, vergi kayıplarından dolayı e, yılda bir iki maaş vergiye gidiyor. Yılda bir maaş e, sendika aidatına gidiyor. Bu arada da sendika aidatını da düşürmek için sendikalara çağrımızdır. Ee, artık bu kadar paraları e, kefenlemeyin. Bu kadar paraları bankalara saklamayın. E, siz de biraz taşın altına elinizi sokun. İşçiyi düşünün. E, aidatları yüzde altmış, yüzde elliye kadar indirmenizi bekliyoruz. Hepinize saygılar sunuyor. Hayırlı cumalar diliyorum.